Ve ekonomi gündeminin en önemli başlığı 27 ay faiz indiren Merkez Bankası, kurla enflasyondaki artış ve rasyonel politikalara dönüş kararı sonrasında ikinci kez faizde artış kararı aldı. Haziran'da 8,5'tan 15'e çıkarılan faiz bugün de 17,5'a yükseltildi. Merkez Bankası faiz kararını duyururken enflasyonla ilgili hiç de olumlu konuşmadı. Vergilerdeki artış enflasyonda ilave olumsuz etki yapacak dendi.
Hala sarayın baskısı, sarayın vesayeti Merkez Bankası üzerinde devam ediyor.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Anlamadı, anlamıyor. Seçimden önce faiz yükselmez, faiz devamlı düşecektir diyor. Seçimden sonra iki kez faiz artırıyor.
Merkez Bankası Haziran'da yükselttiği faizi ikinci kez artırdı. Erdoğan'ın düşük faiz tezi doğrultusunda 27 ay boyunca hep inişte olan faiz eğrisi artık çıkışta. Yeni Başkan Hafize Gaye Erkan başkanlığındaki Para Politikası Kurulu Haziran ayında 6,5'luk artışla %15'e çıkarttığı faize Temmuz'da 2,5 puan daha ekledi. Yeni faiz 17,5 oldu ama piyasa beklentilerinin altında kaldı.
Enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırma gerektiği zamanda ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirilecektir.
Mevcut enflasyona baktığımızda ve beklenti enflasyonuna baktığımızda enflasyonla mücadele mesajını veremeyecek.
Bu kardeşiniz bu görevde olduğu sürece faiz her geçen gün, her geçen hafta, her geçen ay inmeye devam edecektir.
Milleti aldattı. Seçimlerden önce söyledikleriyle seçimlerden sonra yaptıkları arasında 180 derece zıtlık söz konusu.
Muhalefet, iktidar faiz artışlarıyla U dönüşü yaptı derken Temmuz faiz artışının enflasyonla mücadeleye yetmeyeceğini söylerken Merkez Bankası faiz artışından sonra yaptığı açıklamada enflasyondaki yükseliş eğilimi sürüyor dedi. Vergilere yaptığı atıf dikkat çekti.
Kurul, vergi düzenlemeleri ve fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapacağını öngörmektedir.
Merkez Bankası feryat ediyor aslında. Diyor ki benim politikalarımla, yani para politikasıyla maliye politikası arasında uyum yok diyor. Ben istediğim gibi enflasyonu düşürme konusunda sıkıntıdayım diyor. Temmuz ayı enflasyonu neredeyse iki haneli rakamlara yaklaşması gerekiyor bu vergi artışlarıyla.
Erdoğan Merkez Bankası'ndan elini çekmedikçe, Merkez Bankası tam bağımsız çalışmadıkça enflasyon düşmeyecek.
Şu anki ekonomik yapıda hiçbir aktör, ekonomik aktör enflasyon düşeceğine inanmıyor ve enflasyonla mücadele edildiğine de inanmıyor.
ÖTV ve KDV'deki artış Temmuz enflasyonunu nereye getirecek bilinmiyor. Ama Merkez Bankası'nın faizi ikinci kez artırmasından sonra döviz kuru hareketlendi. Güne 26.84 ile başlayan dolar karar açıklandıktan sonra 26.90'ı gördü. Euro ise 30.40'a kadar çıktı ama sonrasında 30.10'larda seyretti.